Herkese merhabalar sevgili dostlar. 16 Ocak Salı günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Adana'da 7 koşu olacak. Antalya'da ise 9 koşu var. 2 adet altılı var. Antalya videosunu da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Bunlar bizler için önemli. Bunun haricinde bildirim zilini açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de diğer kanalımız var. Oğulcan Karaca At Yarışı. Oradan da arkadaşlar bizi takip ederseniz seviniriz. Orada güncel yarışlarımızı ve eski yarışlarımızı paylaşıyoruz. Bilhassa daha çok tabii eski yarışlar oluyor haliyle. Bayağı güzel bir içerik var orada arkadaşlar. Oğulcan Karaca At Yarışı. O kanalın ismi, onu tekrardan belirteyim. Evet, saat 3'te şimdi tahminleri geçelim. 21 handikap 4 yukarı İngilizler 1400 metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. 7'li plase üçlü ganyan oynayan arkadaşlarımız için tavsiyemiz bulunuyor burada. 7 safkanın mücadelesinde arkadaşlar bir ismi tek geçerek oyunumuzu planladık. Şöyle ki hem bu mesafedeki derece göz önünde bulunduracağız, hem atın kilosunu göz önünde bulunduracağız, hem de son dönem performansını göz önünde bulunduracağız arkadaşlar. Bu şartları bir arada düşündüğümüzde burada elimize kalan iki tane seçenek var arkadaşlar. Birisi 3 numara JR, diğeri ise 7 numara Haleluka. Yani ben bu şartlar altında 3 numara JR'ın hani 10 gün evvel 3. olmuş bir safkan olarak 1.26.34 derece görmesiyle birlikte bu dereceyi benzer bir derecesiyle birlikte kazanabileceğini düşündüğüm için 3 numara JR'ı Mehmet Akyavuz'a tek veriyorum. Yalnız 7 numara Haleluka'nın yine de ne olursa olsun bir tehdit olduğunu bilmek lazım 53 kiloda. Silver Cloud ise yüksek kilodan ötürü ve son yarış 6. kalmasından ötürü burada değerlendirmeye almadık. Onu da belirteyim. Yani bütün safkanları belli başlı değerlendirmelerden geçirip ona göre size burada sunuyoruz. O yüzden de burada sadece 3 numara JR'ı tek olarak bıraktık. Evet, 7'li plase ve üçlü ganyan oynayan arkadaşlarımız altılıda kalan kısımda verdiğimiz ilk 2 atı veya 3 atı yazarak oyunlarınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi biz altılıya geçeceğiz. İkinci koşu altılı ganyan ilk ayağı saat 3.30'da koşulacak. 21 handikap 4 yukarı Araplar 1900 metre kum pist yarışı. Bu arada arkadaşlar dikkatinizi çektiyse iki yarış üst üste 21 handikap geldi. Bunun haricinde genel olarak yarış programında 13 handikaplar mesela fazla gözüküyor baktığımızda. TJK bu sene yarış programında çok radikal değişikliklere gitti. Kısa vadeli handikap koşular var bu arada, onu da belirteyim. Yani bayağı değişik bir yarış programı söz konusu. Yani hem kısa vade hem handikap aynı anda oluyor koşu, öyle düşünün.
Valla bakacağız, göreceğiz nasıl bir şeyler olacak. 8 safkanın start alacağı bir koşuyla altılıya başlıyorum şimdi. Fazla uzatmayalım öbür bölümü, bilgilendirme. Arada böyle bilgilendirme yapmak gerekiyor yani süreçlerle ilgili. Şimdi altılı ganyanın ilk ayağında arkadaşlar bu koşuda Fesih Çetin başta 1 numara Pekalp favorimizdir. 9 gün evvel kazanan safkan burada da galibiyete çok yakın görüyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Her ne kadar Pekalp 91 handikapta olsa da işte dış startta 7. kulvarı çekmiş, 9 gün evvel kazanmış olsa da burada ciddi rakipleri var. Bu rakipler kimlerdir? Bir kere Mehmet Akyavuz'la 24 gün arası olan bir safkan bu yarış için 5 numara Yıldırım İzi. Yani düşünülmesi mutlaka gereken bir safkan. Müslüm Çelik'in bineceği Taştepe 51 gün arası olduğu için burada değerlendirmeye almadım. Yalnız Ercan Çankaya ile birlikte 14 gün evvel 6. kalsa da 4 numara Yücel burada etkili olabilir. Bu mesafeyi seven bir safkan. Geçen yılki son iki yarışını kazanmıştı. Burada değerlendirilebilir. Ve tabii Mehmet Salih Çelik'li 2 numara Bükeç var burada. Değerlendirmeye alınabilecek bir diğer isim olarak gözüküyor. Bunları geniş kupon açısından düşünebilirsiniz. Sıralama vermek gerekirse 1-5-4-2 şeklinde oyunumuzu sıralayabiliriz arkadaşlar. Burada 1 numara Pekalp'le başladık. Ardından 5-4-2 şeklinde burada oyunumuzu sizlere verdik. Üçüncü koşu saat 4'te ikinci ayak meydan 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı. 9 safkan koşacak burada. Müslüm Çelik'le birlikte Agnodis 8 numaralı safkan favorimizdir. 17 gün evvel ikinci olan at. 4, 3, 2 herhalde bu yarışta da 1 olabilir. Onun için burada yazmamız gerekiyor. Ama tek değil. Neden tek değil? Çünkü burada bir kere 2 numara Çelibeza, yani 6 yarıştır tabela yapan bir at. Son 3 yarışını kum pistte tabela yaptı. 21 gün evvel start aldı, ikinci oldu. Galibiyete yakın 54 kiloda gelebilir. Yazmakta fayda görüyoruz haliyle. Bunun ardından da burada arkadaşlar Vedat Abiş'le Gardırop Fuat 4 numara ve Hışbah Çizik'le Satik 6 numara yazılabilir isimler. 38 gün evvel ilk yarışlarında koşup biri 3. biri 4. kalmıştı. Veya Kadir Demirel'le Malkoçtay düşünülebilir. Yani burada artık birazcık şey yapıyoruz. Hani size bırakıyoruz tercihi. Çünkü bu üç atla ilgili de şunu söyleyeyim. Yani 2 numara ve 8 numara çok daha öndeler. Ama illa at yazacağım diyenler için de 4, 5, 6 seçenekler olarak gözüküyor. Fakat bunları yazmanız hani çok da lazım değil arkadaşlar, öyle söyleyeyim. 8 öncelikli favorimiz, ardından 2 numara, ondan sonrasında 4, 6, 5 yazılabilecek 3 isim olarak gözüküyor.
Dördüncü koşu saat 4.30'da şart 3 dişi X'li bir koşu, yani geçtiğimiz yıldan beri şart 3'ü dolmamış olan dişi 3 yaşlı İngilizler 1900'de kum piste çıkacaklar arkadaşlar. 9 safkanın koşacağı bir yarış burası. Ya şimdi bu koşuda şöyle söyleyeyim. Baktığımızda birbirlerine rakip olabilecek birkaç tane safkan var. Bu isimleri bir arada yazarsak burayı garantileriz gibi gözüküyor. Benim ilk tercihim iki yarıştır kazanmasıyla birlikte Frejya 2 numara. Ardından 1 numara Asil Azra ve son olarak da Mehmet Salih Çelik'in bineceği burada Point of Infinity 6 numara yazarsak bence yeterli olur arkadaşlar. Yani burayı 1, 2, 6, 3 at yaparız. Burayı ayırmadan bu 3 atı yazarak geçebiliriz arkadaşlar. 5. koşu saat 5'te kısa vade 6-4 yukarı Araplar 1400 metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. 8 safkanın mücadele edeceği bir koşu burası. Bu yarışta bir favoriniz varsa tek geçebileceğiniz bir koşu olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben de aynen bu şekilde bu yarışta bir safkanı tuttuğum bir ismi size tek olarak vereceğim. Tabii çok kaliteli isimler bir arada start alıyor, takdir edersiniz ki. Benim favorim ve tekim Mehmet Salih Çelik'le grupta 53 kiloda koşacak olan safkan 8 numara Tumbul Çiçeği, 9 gün evvel ikincilik elde eden safkan. Burada galibiyete ulaşması beklediğim için 8 numarayı tek olarak veriyorum. En ciddi rakibi Işman Çizik'le Hedbe 5 numaradır. Son yarışını 23 gün evvel kazanmış olmasıyla birlikte. Fakat ben bu mesafedeki etkinliğine de güvenerek 53 kiloda 8 numara Tumbul Çiçeği'nin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. 9 gün evvel de ikinci kalmıştı bu safkan. Evet, 6. koşuya geçelim. Saat 5.30'da şart 2 dişi X1'li bir koşu, yani Temmuz ayından beri şart 2'si dolmamış olan safkanlar 4 yukarı İngilizler 1400'de kum piste çıkacaklar. 9 safkanın mücadelesi izleyeceğiz arkadaşlar. Burada alternatif bir tek arayanlar varsa eğer arkadaşlar Sami Kaplan'la birlikte 4 numara Gül Matra alternatif tek olabilir. Burada altılı için tercihinizi de alternatif tek olarak yapabilirsiniz bu ismi. Tek geçmiyorum diyorsanız Müslüm Çelik'le 5 numara Alatay'la başlayıp Fesih Çetinbaş'la Anadolu Edası 1 numarayla devam edip ardından burada 2 numara Getto ve 3 numara Kimono'ya da geniş kupon için yine şans tanıyabilirsiniz. 4 alternatif tek, 5-1 küçük kupon için yeterli olabilir. Ya da şöyle diyelim, alternatif tek dediğimiz için 4'ü küçük kupon yapalım. 4 tek atılırsa küçük kupon, 5-1 ilavesiyle orta ölçek bir kupon olur. 2 ve 3'ü yazarsanız da geniş kupona çıkmış olursunuz arkadaşlar. 3 farklı oyun önerimiz var 6. koşuda, bütçenizi belirleyecek bir yarış diyebilirim. 7. koşu saat 6'da meydan 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. 9 safkanın mücadelesi. Bir hafta evvel ikinci olan Mehmet Akyavuz'da Şerdil 6 numara favorimiz. Ardından 35 gün evvel 3. olan bir önceki yarışı ikinci gelen çim pistte koşmuştu. Müslüm Çelik'le Leroy Dans 4 numara ikinci at önerimiz olacak size.
Üçüncü at önerisi olarak arkadaşlar burada Vedat Abiş ile birlikte Stasera 8 numara diyeceğiz ve son at önerisi olarak dördüncü at olarak Ercan Çankaya ile Palm Angel 7 numarayı da tavsiye edeceğiz arkadaşlar. 6, 4, 8, 7 şeklinde bir sıralama yaptık bu yarış için sizlere. Burası da arkadaşlar aynı zamanda gördüğünüz gibi son yarıştı. Alternatif tekimiz 6. koşuda 4 numara Gül Matra oldu. Onun haricinde arkadaşlar 5. Koşuda 8 numara Tumbul Çiçeği'ni banko olarak gördük. Tabi bunun haricinde de mesela örneğin risk alıp 4. koşuda 2 numara Frejya tek atılabilir bir isim olarak gözüküyor. Yine bir alternatif tek daha hani yaratmak gerekirse ondan bahsedebiliriz. İlk ayakta mesela belki risk alanlar olabilir ama yani ben tercih etmediğim için tekimi Tumbul Çiçeği'ne bıraktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle bir oyun oldu. Antalya'da iki tane altılı var arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ediyorum Antalya programını. 9 koşulu bir yarış programı söz konusu. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.